Depreme nerede yakalandınız acaba?
İçeride. İçeride yakalandım.
Tam girişte içeride oturuyorduk da bir anda oldu. Hemen çıktık tabii. Sıkıntı yok.
Geçmiş olsun.
Merhaba. Silivri'de 6.2 büyüklüğünde deprem olduğu açıklandı. Siz depreme nerede yakalandınız?
Biz alt kattaydık bir operasyon sonrasında. Ben arkadaşım yatağı sallıyor zannettim ama sonrasında perdelerin falan da sallandığını görünce arkadaşım dedi deprem oluyor. Ben o ara tabii anestezi etkisindeydim biraz. Sonrasında dışarı çıktık. Siz neler söyleyeceksiniz?
Yani ben de refakatçiydim. O yüzden bırakamadım arkadaşı. Mecbur bekledik. Hazırlanmasını bekledik. Öyle çıktık.
Silivri'de 6.2 büyüklüğünde deprem meydana geldiğini öğrendik.
Ben hamileyim, lütfen çekmeyin. Teşekkür ederim.
Silivri'de 6.2 büyüklüğünde deprem meydana geldiğini öğrendik.
Evet.
Siz nerede yakalandınız?
Burada hastanenin içindeydik. Yürüyen merdivende. Eşimle beraberdik. Eşim de bana diyor ki yürüyen merdiven niye diyor sağa sola gidiyor. Ben de diyorum herhalde merdiven bozuktur dedim. Öyle anladık ama ben normalde Düzce depremini de daha önce yaşamış biriyim. O büyük depremi yani. 99, ondan sonraki küçük depremi de yaşadım. Onun psikolojisini çok iyi biliyorum. Yani Allah yardım etsin. Bence şu anda ufak bir uyarı vardı. Yani buna dikkat etmek lazım. Artçılardan sonra sıkıntı olabiliyor. Sağ olun.
Silivri'de 6.2 büyüklüğünde deprem meydana geldiği açıklandı. Siz nasıl hissettiniz?
Valla ben yoldaydım, arabadaydım, pek anlayamadım. Ancak arabadaki şeyle onu duydum. Allah büyüklerinden korusun diyelim yani.
Ben hastanedeydim, yukarıda odadaydık.
İnşallah fazla.
İnanılmaz sallandık. Durmayacakmış gibiydi. Hastanede herkes zaten çığlık çığlığaydı. Büyük deprem olmaz inşallah diye düşünüyorum. Korkuyoruz.
Çok geçmiş olsun.
Merhaba. Silivri'de 6.2 büyüklüğünde deprem meydana geldiği açıklandı az önce. Siz nerede yakalandınız?
Biz hastanenin asansöründe yakalandık. Asansörün bozuk olduğunu düşündük ilk başta. Deprem olduğunu anlayamadık. Sonra baktığımızda hastaların kaçıştığını görünce deprem olduğunu anladık.
Evet, çok korktuk. Çok endişelendik 99 depremini birebir yaşadığımız için. Asansörde olduğumuzu biz asansör sarsıntısı amacıyla zannettik ama meğersem depremmiş. Allah bir daha göstermesin. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Merhaba, geçmiş olsun. Silivri'de 6.2 büyüklüğünde deprem meydana geldiği açıklandı. Siz depreme nerede yakalandınız?
Biz aşağıda dükkanda, terzide çalışıyoruz. Orada yakalandık ve çok şiddetli hissettik. Korktuk haliyle dışarı çıktık. Sağ olun.
Geçmiş olsun, merhaba. Silivri'de 6.2 büyüklüğünde deprem meydana geldiği açıklandı. Siz depreme nerede yakalandınız?
Burada yavrum içerideydim. Hatta beşik gibi sallandı kolonlar. Filoda çalışıyordum. Bir mola verdim. Hadi dedim elimde bir çay içeyim dedim. Öyle bir şok geçirdim ki ne nevrim döndü. İlk başta tansiyonum düştü zannettim. Karşıya tavana bakınca toplar kolonlar gidip geldi. Hala da belimi vurdum kapıdan çıkarken. Hala da kirişler dökülüyor. Hala gacırtı var.
Geçmiş olsun.
Devam ediyorum. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Merhaba, geçmiş olsun. Silivri'de 6.2 büyüklüğünde deprem meydana geldiği açıklandı. Siz depreme nerede yakalandınız?
Burada AVM'deydik.
Evet.
Torunlarla gelmiştik. Yani çıktık.
Teşekkürler, geçmiş olsun.
Korkmuş mu? Sor bakalım.
Depremi hissettin mi sen de? Çok sallandı mı?
Evet.
Korktun mu peki? Geçmiş olsun.
Merhaba.
Depreme nerede yakalandınız?
41'deydim. Arkadaşımı bekliyordum. Arkadaşımla randevum vardı. Buluşacağım sırada işte tam da arkadaşım geldi. O sırada sallantı hissettik ve iptal etmek zorunda kaldık.
Merhaba. Silivri'de 6.2 büyüklüğünde deprem meydana geldi açıklandı az önce. Siz nerede yakalandınız?
Biz hastanenin asansöründe yakalandık. Asansörün bozuk olduğunu düşündük ilk başta. Deprem olduğunu anlayamadık. Sonra baktığımızda hastaların kaçıştığını görünce deprem olduğunu anladık.
Evet, çok korktuk. Çok endişelendik 99 depremini birebir yaşadığımız için. Asansörde olduğumuzu biz asansör sarsıntısı amacıyla zannettik ama meğersem depremmiş. Allah bir daha göstermesin. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.